Arkadaşlar herkese merhabalar. E, Lunc ve Luna ile ilgili kısa bir değerlendirme yapacağız. En son durum nedir? Ee, bana şunu söyleyen, daha doğrusu video altına yorum olarak yazan arkadaşlarımız vardı. Bana söylemiyor tabii ki ama şu var arkadaşlar. Burada kendinize bir öz eleştiri getirmenizi bekliyorum. Hocam işte Lunc'ta satış koydular. E, Luna'ya da yükselttiler. Affedersin, özür dileyerek söylüyorum. Elimize verdiler yukarılarda falan. Arkadaşlar niye böyle yapıyorsunuz Allah aşkına ya? Bakın şu yükselişi görüyorsunuz. Onlara söylüyorum. Özellikle mağdur edebiyatı oynayanlara söylüyorum. Bakın yirmi Ağustos itibariyle arkadaşlar yaklaşık olarak altı kat, altı x yükselmiş. Doğru mu? Çok kısa sürede bakın. O kadar uzun sürede de değil. Yaklaşık olarak iki haftadan birazcık daha uzun sürede bu yükselişi yap-, yapmış. Ve bakın arkadaşlar, tüm yükselen altcoin'ler ne olursa olsun bunlar böyle ok gibi sürekli olarak yukarı çıkmazlar. Belli noktalarda satış yiyip aşağı gelirler. Şimdi sen bu noktada tabii ki değerlendirmedin. Bakın iki haftalık süre zarfında sürekli yükselişte, desteklerinde de almadın. Ne oldu? Ee, ben iki gün önce, üç gün önce, yaklaşık dört gün önce grupta söylemiştim bunu. Ya yazmıştım daha doğrusu. Benim güzel beklentim olduğunu söylemiştim ve ondan sonra da zaten arkadaşlar yüzde altmıştan fazla bir yükseliş sergiledi. Hatta oradaki gruptaki arkadaşlar, aşağıdaki Telegram grubundaki arkadaşlara hani yüz bin T L'si olan biri bile şu an itibariyle bir iPhone parası, iPhone parası dediğim arkadaşlar iPhone elli bin küsür lira olanından bahsediyorum. E, çıkarıldığını söylemiştim. Bakın yüz bin T L'sini <laughs> iPhone parası kazanacak kadar, elli bin küsür T L kazanacak kadar kar etmişti. Ne kadarlık süre zarfında? üç günlük süre zarfında. Ha, gruptaki arkadaşlar da en azından e, faydalanmış oldular yazdığım zaman. Peki arkadaşlar şimdi görüyorsunuz bakın direnç bölgelerinde ne yapar? Kıramazsa satış yer. Yukarıda satış yediğini görüyorsun. Aşağı geldiğini görüyorsun. Ya elimize verdiler. Sen sat, sen onların eline ver. O rakamda sat. Aşağı mı geldi? Tekrar aşağıdan al. Niye böyle yapıyorsunuz arkadaşlar? Bakın ne kadarlık bir oynaklık sergilemiş. Şu kadarlık bir oynaklık sergilemiş. yüzde otuzdan fazla, yüzde otuz üçlük bir oynaklık sergiledi. Satarsın yukarıda, bakın satışı mı yiyor? Satarsın yukarıda. Aşağıdan tekrar alırsın. Ve ne oldu arkadaşlar? İki günde de yüzde otuzdan fazla, yüzde kırka yakın yükseldi. Ne olmuştu? Ee, yaklaşık olarak yüzde elliden fazla ama ben yüzde elli kabul edeceğim. Yukarıda ne yaptın? Sattın. yüz bin T L yüz elli bin T L oldu. Doğru mu? Evet. Satış yiyor çünkü aşağı geliyor, sattın. Aşağıdan tekrardan aldın. Tam aşağıdan baz almıyorum arkadaşlar. Çünkü her zaman dipten alamazsınız. Tam dip noktalardan yukarıdaki aşağıdaki desteklerinden aldığınızı düşünüyorum. Ne yaptınız? Tam yukarıda da satamazsın zaten. yüzde otuz kafadan arkadaşlar. En az yüzde otuz bakın. Aşağıyı ve yukarıyı tam almadım. Yani yüz elli bin T L'nin yüzde otuzu ne yapar? kırk beş e, Evet, kırk beş bin T L yapar. yüz doksan beş bin T L oldu. Bakın üç, iki günde üç günde yüz doksan beş bin T L oldu. Sadece bak kritik noktada sattın, aşağıdan tekrar aldın arkadaşlar. Yapmayın böyle. <laughs> Yani ben bunu her zaman söylüyorum. Diyorum ki arkadaşlar bir şey ok gibi gitmez. Ya kısmi satış dediğim olay nedir? Satarsın, oradan da fırlatabilirler. Bu yüzden dolayı da ne yapacaksın? Ee, çok yükseldiyse örnek veriyorum yüzde altmışını satarsın, yüzde yetmişini satarsın. Aşağıdan bir daha alırsın ya da yüzde ellisini satarsın, yüzde kırkını satarsın. Orası size kalmıştır. Satış yiyorsa, aşağı geliyorsa yapabileceğiniz en iyi hamle bunlardır arkadaşlar. Nakit olayına gelince bakın arkadaşlar, nakit olayı şimdi ya çok yukarıdan aldıysan ve çok zarardaysan oraya gelmesini bekleyeceksin. Başka alternatifin var mı? Hiçbir alternatifin yok. Veya başka bir alternatif, ee, örnek veriyorum, para bulacaksın arkadaşlar. Yani bir şekilde para bulacaksın. Çok, çünkü yüzde seksen yüzde doksan kaybettiren altcoin'ler var. Şimdi oraya çıkması bayağı bir zaman alacak arkadaşlar. Öncelikle Bitcoin'in güvenli bölgeye geçmesi lazım. Şu an altcoin'ler yükseliş yapmadı daha. Bitcoin güvenli bölgeye geçmediği sürece altcoin'ler şu an için yükselişte değildir. Hala temkinli, piyasada hala kararsızlık var ve piyasa hala güvensiz. Bilginiz olsun. Yani şu an güvenli piyasa falan değil. Ee, o güvenli bölgeye çıkmadığı sürece, yani otuz bin bandının üzerine atmadığı sürece de öyle çok ciddi yükselişler ben altcoin'lerde beklemeyeceğim. Bir kere olarak oralara kadar yükselmesi lazım. Ee, işte arkadaşlar bu yüzden dolayı ne yapacaksınız? Temkinli olacaksınız. Yani oraya çıkması zaman alacak. yüzde seksen yüzde doksan paranın gitmiş. Örnek veriyorum bakın bir milyon lirası şu an yüz bin T L'nin altına inmiş insanlar var. Ya şimdi bir anda on kat mı yükselecek? Yükselmeyecek. Ne yapacaksın? Ee, bakın şu an itibariyle yüz bin T L bulsan o günkü şartlarda bir milyon T L'ne karşılık geliyor, biliyor musun? bir milyon T L'nin. Yani ne demek oluyor? Zaten oraya geldiği zaman sen kafadan paranı ona katlamış olacaksın. Birileri senin kaybettiğin noktada aldığı zaman parasını ona katlayacak, senin maliyetine yeni gelecek. Bu yüzden dolayı diyorum arkadaşlar. Yani çok fazla kaybetmiş olan altcoin'leriniz varsa çok aşırı derecede bir şekilde e, nakit bulup destek atacaksın ve tepki yükselişleri illaki olacaktır. Bitcoin yükselişinde yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elli yükselir. Bakın bu şekilde olduğu gibi alsatlarla kısa sürede e, oradaki paranı özgürleştireceksin ve karlı şekilde çıkacaksın. Olay budur arkadaşlar. Stratejik yapmanız lazım. Yani gönül bağlı, bağlı olmamanız lazım. Bunlar böyle bir anda on kat, bir anda yirmi kat yükselmiyor. Bir anda on beş kat yükselenler de oluyor mu? Evet. Bir gecede bir anda on dört kat, on beş kat yükselen oluyor. Sonra sabahına anında iniyor. Tekrar nereye iniyor arkadaşlar? Başlangıç noktasına tekrar iniyor. Size böyle e, alıp satma fırsatı bile tanımıyorlar. Gece yarısı bir gece yarısı çıkarıyorlar. Öyle altcoin'ler de var. Görüyoruz, izliyoruz zaten. Çok hızlı çıkanlar çok hızlı düşerler. Daha temkinli ve kararlı çıkanlar kolay kolay hızlı şekilde düşmezler.
Burada da Luna ve Lunc'ta da arkadaşlar biliyorsunuz e, bunlar mimli insanlar. Yani e, burada gönül bağlı, bağlı olmamak lazım. Stratejik davranmak lazım. E, kritik yerlerde bakın e, aradaki oynaklığı görüyorsunuz arkadaşlar ya. yüzde yirmi beş kaybettiriyor, sonra ne yapıyor? Bir fırlatıyorlar aşağıdan yukarıdan baz alıyorum. Yani yüzde kırk kazandırıyor. Günler içinde bu hareketi var. Ya bunu yapmanız lazım. Destek ve direnç noktaları o yüzden dolayı önemli. Şu an e, tabii ki her zaman video yayınlama imkanı olmuyor. Yayınlarım aslında ama arkadaşlar izleme oranına bakıyorum. Şimdi burada ben gerçekten nokta atışlı analizler yapıyorum. Kazandıran analizler yapıyorum. Ama e, çok fazla izlenmediği için de yapmak istemiyorum. Çok sık hani video çekmek istemiyorum daha doğrusu. Mesela şu an Lunc ile ilgili size söyleyeceğim arkadaşlar. E, Lunc, U S D ve B U S fark etmiyor. İkisi de zaten aynı. E, Luna'da şu an yükseliş var. Ne yaptıracaklar? Bakın kritik direnç bölgelerini söylüyorum arkadaşlar. E, elli iki bin yedi yüz kırk bir demeyeceğim. E, üç sıfır elli iki. üç sıfır elli iki. Kırdıktan sonra arkadaşlar tabii ki benim beklentim daha yukarısı olacaktır. Burayı da geçmesini bekliyorum ben. E, üç sıfır altmış ki burayı kırdırırlar arkadaşlar. Bir dahaki dönüş yeri benim beklentim üç sıfır yetmişlere kadar, altmış dokuzlara kadar, altmış sekizlere kadar yaklaştırıp tekrardan bir miktar satış yiyip aşağıdaki desteğine ben e, gelebileceğini tahmin ediyorum. Tekrar sıfır altmışlara geleceğini. Yani yüzde on dört, yüzde on beş belki birazcık daha altına sarkabilir. Ha, bir dahaki benim dönüş yerine bakın. Bir dahaki hani yükseliyor tekrar satış yiyip geliyor ya. Ben bir dahaki dönüş yerinin sıfır altmış sekizler, sıfır altmış altılar, altmış yediler bu seviyelere çok yakın seviyeler olacağını tahmin ediyorum. Ki burayı da kırarsa zaten arkadaşlar sıfır yetmişleri kırdı. Örnek veriyorum. sıfır yetmişleri kırdı. Ne olacak? Bir dahaki hedefi sıfır yetmiş sekiz. Bak takılacağı noktalar sıfır seksen altı ve arkadaşlar ondan sonra da bir sıfır atıyor. Şu an yüzde yüz otuz yükselmiş olsa şu anki seviyesinin, hatta yüzde yüz otuzdan daha az. Çünkü e, tam yukarıdan almadım arkadaşlar. Bir sıfır atmış oluyor. Bir sıfır attıktan sonraki burada bir miktar tabii ki geliş aşağıdaki desteklerine kadar tekrar gelecektir. Burada sağlamlaştırdıktan sonra bakın arkadaşlar nereyi kırdıktan sonra hızlı hareket edebilir? Bir sıfır attıktan sonra bir sıfır attıktan sonra hareketi daha da hızlı olabilir. Ondan sonra ne yapar? Şuradaki kanal limitlerine kadar yaklaşık yüzde dört yüz elli dört şu anki rakamından hemen hemen e, yükseliş yapabilir. O da ne yapıyor? Çift sıfır iki yüz çift sıfır yirmi dört arkadaşlar. Hatta çift sıfır yirmi beş diyelim ona biz. Bu rakamlara kadar yükseliş yapabilir. Ondan sonra daha oluşmamış kanal. Çünkü bu noktalara gelince satış yemesini bekliyorum ben. Şu an için Lunc'taki hareketler benim tahmin ettiğim hareketler. Tekrar altını çiziyorum ve yatırım tavsiyesi asla değildir. Bu arkadaşlar. Peki aşağı gelirse, tabii ki aşağı gelme ihtimali var mı? Tabii ki aşağı gelme ihtimali var arkadaşlar. Satış yiyip aşağı geldiği oluyor. Aşağıdaki desteklerine kadar tekrar test ediyor. Niye tekrar test edebilir? Ee, üç sıfır otuz yedi üç sıfır otuz üç. Aşağıdaki kötü yerlerini de vereyim. üç sıfır yirmi sekizler. yüzde otuz sekiz aşağı gelebilme ihtimali var mı? <coughs> Evet arkadaşlar. Buralarda söz konusu olabilir. Ve siz aşağı geldikçe şöyle yapmanız lazım. Paranızı bölmeniz lazım arkadaşlar. Yani örnek veriyorum. Benim elimde yüz bin T L'm var. yüz bin T L'yi ben sekize bölerim. dörde bölerim. Kademeli alış dediğim olay budur. Mesela desteklerinde alırım. Aşağı mı geldim? Oradaki de, oradaki desteğinde de alırım. Ha, bu şekilde ben e, hareket yaparım. Yukarı mı çıkıyor? Kademeli satış. Çünkü kritik yerlerde satış yiyeceğini biliyorum. Bu sadece Lunc ve Luna için geçerli değil arkadaşlar. Hepsi için geçerlidir. Ha, bu şekilde ben şu an için Luna'daki hareketleri bunlar olduğunu görüyorum. Bu yüzden dolayı da arkadaşlar bakın kritik yerlerde satış yediği zaman ve takıldığı zaman satarsanız eldeki karı geri vermemiş olursunuz. Eldeki karı geri verdikten sonra e, sıfıra sıfır elde var sıfır olduktan sonra çok bir anlamı olmuyor. Yani doğru ileri ilerleyen hedefleri alırsınız arkadaşlar. Hani bu kanal hedeflerini beklerseniz illaki alırsınız ama e, öbür türlü alsat yaptığınız zaman yüzde dört yüz değil de yüzde beş yüz, yüzde altı yüz, yüzde yedi yüz hatta yüzde bin arkadaşlar ya on ik'e kadar, yani kanal limiti yüzde beş yüzdür. Siz alsat yaptığınız zaman bir kere birkaç kere bile onu yakalamış olsanız on x alabilme imkanı var. İşte alsatlar, daha doğrusu doğru yerde alıp doğru yerde satabilmek, doğru zamanında da satabilmek çok çok önemlidir. Şu an için görülen senaryoda bunları görüyorum arkadaşlar. Bitcoin ile ilgili kısa bir değerlendirme yapalım. Çok fazla uzatmak da istemiyorum. Ee, şu an doji mumu yaktı arkadaşlar. Bitcoin'in öncelikle burası direnç bölgesiydi. Bu direnç bölgesinde birazcık zaman geçirecek gibi ve yirmi bir bin dokuz yüz otuz dörtleri kırması lazım. Kırdıktan sonra nihai hedefi zaman tekrar orada takılacağı noktalar yirmi üç bin üç yüz seksen yediler. Daha sonra arkadaşlar yirmi üç bin dokuz yüz yetmiş dörtler ve kırmasını beklediğim benim önemli bir direnç bölgesi de yirmi beş bin, yaklaşık olarak yirmi altı bin diyebilirim. yirmi altı bini kırıp üzerine atarsa daha güzel şeyler olacağını düşünüyorum. Ki bu noktalarda da satış yiyip geri gelme ihtimali var. Bitcoin az önce de söylediğim gibi hala güvenli bölgede maalesef değil arkadaşlar. Tehlike geçmiş durumda değil. Şu anki yükselişte Bitcoin oranında altcoin'lerde yükseliş sergiledi. Hepsi bu kadar. Ne kadar yükseliş yapmış? Totalde yüzde on yedi. Altcoin'lerde hemen hemen buna yakın. Bazıları bundan fazla yükseliş yaptılar. Şu an bu arkadaşlar. Aşağıda kötü yeri zaten daha önceki videolarımda söylemiştim. Kötü yerler hala duruyor. Aktif maalesef ki. Ee, o yüzden dolayı dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Paranızın tamamıyla ve asla ve asla tek noktada işlem açıp girmek, e, kaybetme riskini de peşin peşin almak demektir. Hani şöyle düşünülüyor genelde, paramın tamamıyla gireyim daha çok kazanayım. Ama paranın tamamıyla girip daha çok kaybetme riskim de oluyor. Çünkü aşağı geldiği zaman destek atacak işte paranız olmadığı için savunmasız kalıyorsunuz arkadaşlar. Olay budur.
Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videolara like'ınızı eksik etmeyin. İncelemesi istediğiniz, böyle çok e, terste kaldığınız ve çok zarar ettiğiniz altcoin'ler varsa video altına yorum olarak yazarsanız onların da incelemesini yaparız. Burada kendi deneyimlerinizi de paylaşabilirsiniz. E, videoyu noktalamadan önce çok önemli bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bu söyleyeceğim çok çok önemli. Amana dikkat edin. Benim video altında tabii ki benim için yazılmamış ama grupta birbirleriyle hani yazışma yapılmış. Başkalarının da görmesi sağlanıyor muhtemelen bu olay vesilesiyle. Yeni arzlar konusunda şunu söylemem lazım. E, temkinli yaklaşın arkadaşlar. Çünkü kağıt üzerinde bakıyorsunuz gerçekten harika projeleri var. Harika uygulamaları var hayata yansıdığı zaman. Ağzınız açık izliyorsunuz ve yatırım yapıyorsunuz. Sonra ne oluyor arkadaşlar? Arvebit ve Arvalant gibi. Mesela Arvebit'te arkadaşlar ben iki kişi tanıyorum. Üçüncü kişiyi zaten tanımıyorum yatırım yapanlardan. Ne yaptılar arkadaşlar? Siteyi kapatıp gittiler. Adamlar ortada yok. Elinize Arvebit verdiler. Bu iki kişi de arkadaşlar bakın sadece tanıdığım iki kişi yaklaşık bir milyon T L'lik bir yatırım yaptı. T L karşılığı olarak bir milyon T L'ye yakın miktarlarda bir yatırım yaptı. Tabii ki B N B ile alıyorsunuz ama şu anki karşılığını söylüyorum ben. Üçüncü kişiyi zaten tanımıyorum. Düşünün. Buradaki vurgunu artık siz düşünün ne kadarlık bir vurgun olduğunu. Bu yüzden dolayı da böyle yeni arzlarda e, hani yoğurdu üfleyerek yiyin diye bir söz var ya arkadaşlar. E, çok dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Çünkü sıkıntı olabilir. Kağıt üzerinde mükemmel projeler görülebilir ama onlar kağıt üzerinde de olabilir. Hani isim vermek istemiyorum. Şu proje, bu proje, şu proje diye söylemeyeceğim ama sadece temkinli olmanızı tavsiye ederim. Çünkü video altına çok açıklama ve çok yorum yazılmış bu konuyla ilgili. Benim yeni arzlarla ilgili düşüncem budur arkadaşlar. Tabii ki gerisi size kalmıştır. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.